Ercüment Paşa, bizleri duyuyor musun? Yarbay Elay Erkan şu anda mürettebatıyla birlikte bizim Dolmabahçe ofisimizin hemen karşısında demir atmış durumdalar ve kendilerini Preveze Deniz Zaferi'nin 486. Yıl dönümü ve Deniz Kuvvetleri Günü münasebetiyle İstanbul Boğazı'nda demirlemiş durumdalar. Kendilerini buradan selamlıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, sağ olun. Zaferimizin önderliğinde Türk Deniz Kuvvetleri her geçen gün daha da güçlenmekte, envanterine aldığı yerli ve milli platform ve sistemlerle hem bölgesel hem de küresel anlamda barış ve güvenliğin teminatı olmaya devam etmektedir. Şahsım ve Deniz Kuvvetleri personeli adına hürmetlerimi arz ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de şu anda Fatih Fırkateynini ve özellikle Bahriyeli kardeşlerimi şahsım, milletim adına en kalbi duygularla selamlıyorum. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.